Murat abi öldü. Gerçekten çok üzgünüm. Başınız sağ olsun.
Çekil. Ben bulurum abimi. Abi! Abi nerelerdesin? Abi! Abi!
Ana dayı ölmüş.
Hayır ölmedi, ben bulacağım onu.
Ölmüş, ölmüş.
Hayır! Abi!
İnsan sevdiği birini kaybedince şu koskoca dünya ıssızlaşıyor.
Günahımla birlikte sığacak kadar büyük bir toprak yok mu?
Bana başından beri yalan konuştun. Anlat bana gerçekten ne oldu? He, anlat bana.
Ha? Mehdi geldi, Mehdi. Ay alın, leblebi alın, şekerleme alın.
Senin yüzünden delirdim çünkü hayatımdaki herkesi tek tek elimden alıyorsun benim. Hayır! Hayır! Baran!